Merhaba arkadaşlar. Bu çocuklar beni neden çağırıyor acaba? Ay. Aa, neredesiniz kızım Sena?
Anne salondayım, yardım et.
Sena.
Anne.
Neredesiniz kızım?
Anne buradayım. Anne anne.
Aa, bu da ne? Yerlerde çok lav var. Ateş var.
Anne.
Nereden geldi bu ateş?
Anne şu. Bilmiyoruz ya. Tablete bakıyorduk, bir anda yere baktık, yerler lav olmuş.
Aa, sanki yanardağdan çıkmış lavlar yerlere serilmiş. Bu da ne? Yanacağız.
Anne yastık atacağım.
Ayşe Sena, yastıklarımız yanar, atma.
Anne yanmaya başladılar.
Bu ateşler nereden geldi?
Anne lav dağlar
Aras, Aras ateşler nereden geldi? Aras, Aras atlama. Oğlum yanıyorsun. Çık, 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 çık oğlum, çık, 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 çık. Oğlum yandın. Aa, yastığa mı bastı? Köprüye mi bastı?
köprüye bastı ya. Ama ben şimdi köprü yapacağım.
Köprü yapacaksın ama bu ateşlere hiçbir şey dayanmaz ki Sena.
Nasıl ama?
Dayanmaz.
<laughs>
Ateşlere ne dayanabilir? Anca demir dayanır. Çelik dayanır.
Suyla birleştirebiliriz. Su getirmek gerekiyor.
Evet, evet, hadi biraz su dökelim.
Tamam.
Hadi, hadi, hadi.
Ama ya, anne.
Aras sen de dök. Ablanın sadece suyu yeterli olmaz. Sen de dök. Koş, koş, koş.
Buradan geçelim.
Hadi suluklarınızdaki sularla bir deneyelim.
Oh.
Au, yavaş, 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 yavaş. Koş, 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 koş Sena, koş.
Burası lav alalım.
Orada yok, orada yok. Halının üzerinde var. Niyeyse halı alev almış. Bu da ne böyle? Hadi, hadi.
Anne su mu dökeceğiz şimdi?
Su getirin, su getirin çocuklar, su getirin.
Doldur suyu.
Suluklarımızdaki su, suluklardaki.
Ay suyun kırmızı su olmaz.
Yeter Aras, yeter, yeter.
Koş.
<laughs> Ne yapacağız, evimiz yanacak.
Anne vallahi. Anne gerçek mi döküyorsun?
Azıcık bir dökelim bakalım. Ver ben bir dökeyim. Ver bir dökeyim.
Aras araya yanıyorsun Aras.
Aras çık, çık yukarı çık Aras, çık. Çık çık, alevler yükseliyor. Ben döküyorum. Sönüyor bak. Azaldı bak. İşte. Ayşe Sena, bu lavlar nereden gelmiş olabilir? Yoksa siz bilemeden bir çakmak falan yaktınız da.
Hayır hayır anne.
Ha, basma basma, her an geri tekrarlayabilir. Çabuk çık yukarı, çık yukarı çık. Tekrarlayabilir.
Nereden geldiğini Biliyorum.
Nereden gelmiş olabilir?
Hava üfleme makinesinin burası ateşler çıkıyor.
Hii, ama biz bunu daha yeni almıştık. Ne zaman bozuldu? Bundan mı çıktı ateşler? Ejderha gibi.
Hayır, biz fark etmiyoruz. Bunun arkasındaki böyle boşluklar var. Oradan çıktılar.
Kesin çıktıklarını gördün mü?
Evet, oradan bir şey akıyordu.
Ayşe sen, Aras sen?
Anne hala akıyor.
Hayır hayır hayır, kapat kapat kapat, düğmeye bas, düğmeye bas, düğmeye düğmeye. Aa, yanlışlıkla açtım. Kapat kapat kapat. Ayşe Sena nasıl kapatacağız?
Anne yanıyor.
Aa, kapanmıyor. Aras, Aras sen gördün mü ilk başta nasıl başladı? Ablan doğru mu söylüyor?
Evet, doğru söylüyor.
Sen korktun mu ilk görünce, ne yaptınız?
Korktuk yani, biz bakıyorduk sonra oradan bir şey akıyordu.
Bir tablet izliyorum.
Var gibi.
Tablette neye bakıyordunuz? Bakabilir miyim?
Tablette ejderha oynuyordu. Ejderha lav çıkartıyordu.
Aa, işte ondan olabilir.
Hayır, oynuyorduk biliyor musun?
Ejderha gelmiş olabilir.
Birleştirme oyunu dinozor.
Dinozor yani ejderha mı? Dinozor.
Dinozor ve ejderhalar dünyası.
Dinozor birleştirme. Dinozor birleştirme oyunu.
Evet, orada ejderhalar da vardı. Ateş çıkartıyorlardı değil mi? Evet.
Oo, bu makine tekrardan bize ateş püskürürse.
Anne bu arada ejderha bunun içinde olabilir. Bakalım mı?
Bakalım hadi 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 bakalım. Aç bakalım. Arkasındaki filtreyi bir aç, belki oraya saklanmıştır.
Nasıl açılıyor?
Arkasında filtre var. Şu kapağı çekin bu tarafa.
Bu mu?
O muydu? Bir ay bilemedim. Bir dakika. Bir dakika. Ha? Şurayı aç bakalım Ayşe Sena.
Burada!
Aa, kapat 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 kapat. Odanıza kaçın. Burası çok tehlikeli.
Hadi!
Odanıza kaçın.
Kaçma!
Kaç, yukarı çık, yukarı çık.
Arkamızdan geliyor!
Ejderha ateş püskürtüyor.
Ara! Koş! Koş!
Ejderha ateş püskürtüyor. Yukarı çıkalım. Ben de yukarı çıkacağım. Ayşe Sena'nın yatağına çıktım.
Ben en yukarı çıkacağım. Ben en üstte.
Hayır, ben kaldım!
Aras, Ayşe Sena oradan düşebilirsin. İn in in. Orası çok tehlikeli.
Aras oradan düşebilirsin.
Ben hemen daha büyüğüm.
Büyük olman önemli değil. O canavar gelirse bizim buraları hepsini ateşe verir. Aras, Sena sen hemen 112 itfaiyeyi ara, çabuk gelsin.
Anne hayır, anne ejderhalar nereden, neyden korkuyormuş bakacağım. Anne.
Hayır hayır, sen itfaiyeyi ara. Yoksa evimiz kül olacak, çabuk.
Anne atlayacağım buradan.
Hayır Aras, ne yapıyorsun? Aras düşersin.
Anne ejderhalar sudan korkuyormuş.
Hayır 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 hayır.
Buradan atlayacağım buradan.
Odana, aa, yatağına atlıyor. İşte bir tane de timsah var. Aras timsahı boğ bakalım. Boğ, o da bize zarar vermesin. Belki canlanır. Peluş ama belki de canlanır. Boğ Aras, onu atla üstüne, onu boğ. Hadi. Boğ onu, boğ. Boğ, vur.
Anne bunun içinde kemik gibi şeyler var.
Yoksa canlanıyor mu Sena?
Canlanıyor olabilir mi?
Bunun içinde ejderha varmış gibi çok ısık burası.
Bakabilir miyim? Bir dokun.
Hayır, daha alma.
Aa yok yok canım, soğuk duruyor. Aa, zürafayı <laughs> düşürdünüz. Sanırım öldü zürafamız.
Anne orada!
Canım zürafa.
Anne geliyor!
Aa, <laughs> geliyor geliyor geliyor. Kaçın mutfağa kaçın. Balkona kaçalım, balkona.
Anne ejderhalar ne?
Aa, <laughs> balkon.
Anne ejderhalar neyden korkuyormuş biliyor musun?
Nereden korkuyor?
Dur hemen göstereceğim. Tuzlu sudan korkuyormuş.
Hayır canım.
Tuzlu sudan korkuyormuş anne. Büyük ejderha.
Bardak verin, bardak, bardak verin, bardak.
Bence neyden korkuyor biliyor musun? Bizim evdeki küçük ejderha. Biz ona büyük bir ejderha ile karşılaştırırsak, büyük bir ejderha ile karşılaştırırsak o zaman o büyük ejderha onu yutabilir.
Hadi ben biliyorum neyden geldiğini biliyorum ben.
Doğru.
Neyden geldiğini biliyorum.
Ejderhalar var.
Bakalım nereden gelmiş?
Burada ejderha vardı küçük bari.
Küçük mavi.
Oyuncak minnacıktı.
Evet o vardı.
Hayır.
Gelin hadi aramamız gerekiyor.
Hayır ama siz diyorsunuz ki küçük ejderha, küçük ejderha o ejderhayı yenemez ki.
Büyük ejderha yok o zaman. Dur. Anne ama büyük ejderhamız yok. Ayı korkutabilir mi?
Ayı korkutamaz.
Timsah.
Biz o zaman
Hani küçük ejderha vardı bari.
Ama o yenemez ki, bizim ev bulduğumuz ejderha çok büyük.
hayır. Evet biz ne yapalım biliyor musunuz? Bir sen telefon aç büyük ejderhaya, gelsin onu yutsun.
Hayır, ondan ateş geliyordu. Ondan ateş geliyor.
Hadi. Hadi sen akıllı saatinden ara kızım, ara.
Ondan ateş geliyordu.
Tabletimden arayacağım.
Büyük ejderhayı ara. Polis bize büyük bir ejderha göndersin. Akıllı saatinden ara, akıllı saatinden.
Alo, büyük ejderha. Büyük ejderha gelir misin?
Anne bir şey söyleyeceğim. Ondan geliyor ateş.
Ama ondan olmaz ki, onun telefon özelliği yok. Saatin nerede?
Anne hayır var, ben bunu yükledim.
Onda saat olmaz.
Hayır anne var. Dur. Polis var. Polis mi arayayım? O da tamam. Alo polis mi?
Senacığım saatinden arar mısın?
Anne bak, ejderha o fırlatıyordu ateşi.
Tamam bak.
Evet o fırlatıyor. Zaten hava temizleme makinesinin içine girmiş, oradan püskürtmüş.
Hayır, o küçük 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 fırlatıyor.
Anne yardım et. Anne!
Neredesin? Ara hadi.
Aa!
Ayşe Sena.
Beni iple bağladı.
<laughs> Hayır hayır, kimse bağlayamaz benim kızımı, gel buraya.
Kurtar.
Kaç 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 kaç. Aa, Sena, Sena hemen ara, hemen ara.
Tamam.
Polisi ara, ben şu an kameradayım, polisi ara. Hemen bize büyük bir ejderha göndersin.
100, 100, 1, tamam.
112. 112'yi ara, oradan polise bağlan.
Alo polis mi?
Evimizde büyük bir ejderha.
Evimizde büyük bir ejderha var. Büyük dev gibi.
Çok büyük gibi değil, normal orta boy.
Ultrason orta boy büyük bir tane.
Ultrason nereden çıktı? Orta boy.
Evet sizin büyük bir tane alev püskürten ejderha istiyoruz. Tamam. Tamam. Tamam hadi bay bay.
Kapı mı çalıyor?
Anne anne hayır anne.
Büyük dinozor ejderha geldi sanırım.
Anne hayır. Anne. Dediler ki biz şimdi getirmeyiz. Bir gün sonra getireceğiz. Ejderhamız kalmadı.
O zaman bizim evimiz sabaha kadar yangının yerine döner. Bütün apartman yanar.
Hayır anne, bu ejderha türüdür, araştırayım bakayım ben.
Bütün apartman yanar.
Bu ejderhanın türü sarı ejderhaymış. Sarı ejderhalar çok güçlü değilmiş. Bunlar saklanmayı severmiş. Ve alev püskürtme özellikleri yokmuş. Ama kötülükleri varmış. Yani insanları öldürebilirlermiş, dövebilirlermiş. İnsanları kaçırabilirlermiş yani.
Biz ne yapacağız? Bir çözüm bul.
Ya bak o küçük şey var ya daha ondan geliyor, ben biliyorum.
Dur bunu araştır. Anne, kurtulma yolu tek bir yolu varmış. Ne söyleyeyim mi?
Evet, ne?
Onu yok etme varmış. Bunu işte yok.
Ama nasıl yok edeceğiz? O ateşten olduğu için ancak onun düşmanı ya büyük bir ejderha ya da bir su olacak.
Ateş değil bu.
Çok büyük bir su.
Hayır hayır anne, bunun karşılığı yani insanlara neden oluşuyor?
İnsanlar topraktan.
Topraktan. İşte bunu şeyden toprak. Toprak atmamız gerekiyor.
Hayır, hayır, sen yanlış biliyorsun. Biz en iyisi ona şu büyük sürahimizle su dökelim. Belki.
Anne hayır. Sürahine su dökünce güçleniyor diyorlar. Ateş püskürtmeye başlıyor.
Hayır, hayır.
Anne hayır. Anne.
Hayır, saçmalama. Ateşin düşmanı su.
Anne bu çok değişik.
Senacığım ver onu bana. Hadi, hadi gidiyoruz.
Hayır. Anne hayır.
Gidiyoruz.
Anne dur.
Sen galiba bu ejderhayı kıyamadın.
Güçleniyor. Kıyamadım değil anne. Bu toprak ve suyun karışımında yani. Toprak suyu yani. Toprağın içine, suyun içine azıcık toprak katarsak oluyor.
Tamam o zaman ben biraz şu çiçeklerden toprak alayım.
Evet, mantıklı olan bu.
Biraz toprak alalım.
Evet. Ama ejderha nereye saklanıyor bilmiyoruz.
Evet.
Bu ejderhanın şöyle bir tane daha özelliği varmış.
Toprak alalım. Bunu içine atalım.
Anne bundan ateş geliyor. Bundan ateş geliyor, akıyor.
Hayır Aras, o çok küçük.
Akıyor anne, akıyor.
Döküyorum.
Anne.
Döküyorum. Evet. Öldürdük ejderhayı.
Anne ama bir şey söyleyebilir miyim?
Ha, hayır bu fışkırtıyor ama.
Evet arkadaşlar. Ejderhayı gönderdik ve kurtulduk. Şimdi veda etme zamanı. Ben hemen
Evet, bir de kendimizi tanıtmak istiyoruz. Bu ilk videomuz.
tanıt bakalım Senacığım.
Benim adım Ayşe Sena. İkinci ismim Ayşe. Bana Sena diyoruz. Bunun adı Aras.
Bunun değil, kardeşimin adı.
<laughs> Kardeşimin adı Aras. Babamın adı
Evet, ne yapalım?
Hakan ama babam like atmayı
Abone olmayı ve zile basmayı.
unutmayın.
Şimdi atmayı unutmayın.
Bye bye.
Hadi bay bay, bay bay yapalım.
Bye bye.
Bay bay. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Videomuzu daha çok, daha çeşitli videolar çekebilmemiz için
Yorum yapmayı unutmayın.
abone sayımızın artması gerekiyor. Biz daha yeniyiz. Umarım başarılı oluruz. Teşekkür ediyoruz. Seviyoruz sizi.
Bye bye.